Bi Haber kanalından herkese merhaba. S-400 krizi sonrasında Türkiye'nin F-35 programından çıkarılması ve takip eden süreçte F-16 talebi, Türkiye düşmanı bazı lobiler ve destekçileri olan kongre üyeleri tarafından sekteye uğratılmaya çalışılıyordu. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye F-35 satışını engellemeye çalışanlar da dahil, bazı kongre üyelerinin, Türkiye'ye F-16 satışına olumlu baktığı bildirilmişti. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi Başkanı Adam Smith gibi isimler, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin yeniden iyi ilişkiler kurması gerektiğini savunarak, F-16 satışına ilişkin olumlu yönde görüş beyan etmişti. Wall Street Journal gazetesindeki bir habere göre, Ankara'nın Ukrayna ihtilafındaki rolü, Washington ile yıpranmış ilişkilerin onarılmasına yardımcı oldu ve F-16 savaş uçaklarının satışı için zemin hazırlayabilir. Gazetenin haberinde, ABD'li yetkililerin Ankara'ya daha fazla uçak satma önerisi üzerine, Biden yönetiminin kongre liderlerinden Türkiye'nin F-16 jet avcı uçağı filosu için gelişmiş silah ve diğer teçhizatın satışını onaylamalarını istediğini söyledi. Yetkililer, Washington'un Türkiye ile bağlarını yeniden ayarlamaya çalıştığını belirtiyor. Gazetenin haberinde, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri için kolaylaştırıcı rol üstlenmesiyle, Washington'un yıpranmış ilişkileri onarma konusunda bir tutum değişikliğine gittiği ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz Mart ayında, Amerika Birleşik Devletleri F-16'ların modernizasyonu ve yeni alımlara ilişkin görüşmelerle ilgili olumlu yaklaşımlar olduğunu, sürecin böyle devam etmesi halinde Türkiye'nin yeni alacağı F-16'lar ve modernizasyon işini süratle bitirme fırsatı bulacağını söylemişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.